Arkadaşlar selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Minecraft serverımızda oynuyoruz tekrardan. Bir karşılama töreni düzenledi arkadaşlar bana, sağ olsunlar. Bir aralar videosunu çekmiştim ya, hani Zorbey server yapıyordu diye. Aynen öyle arkadaşlar. Zorbey babuşum, benim sesim videoda çıkmayacak. <laughs> Yanımda kimse yok şu an, ben tek başıma oynuyorum. Arkadaşlar Zorbey o server'ı tekrar yaptı. Başına türlü olaylar geldi. Zaten Zorbey bunun açıklamasını yapmıştır size. Maalesef sıkıntılardan dolayı Zorbey server'ı kapatmak zorunda kaldı. Şimdi tekrardan açtı. Hani ben de bu server'da biraz oynamak istedim. Oynarken de bunu aynı zamanda size göstereyim dedim ve burayı su basmış mı acaba, yoksa kendiliğinden mi olmuş? Bilmiyorum, pek emin değilim. Ama sanki bilinçli yapılmış gibi abi. Bakar mısın? Bence bilinçli yapılmış bir şey de su nereden taşıyor abi? Bazı noktalardan fazla geliyor gibi. Bilmiyorum, akışı tam sağlayamamışlar. Neyse şimdi abi oyun değil daha doğrusu server bir rol yapma serverı denebilir sanırım ya. Hani size olayın amacından bahsedeyim arkadaşlar. Öncelikle slash warp yazalım. Nereye gidelim? Ham maddeye gidelim babuş. Şimdi ilk başladığımız zaman arkadaşlar başlangıç kitimiz olacak ve başlangıç kitimiz hani elimizde taş kazmalar olur, taş baltalar olur, ne bileyim taş kürek falan filan olur. Amacınız serverda öncelikle para toplamak abi. Teşekkürler, yeni satılan bilmem ne. Nereden gidiyorduk lan madene? Unuttum abi. Fazla oynamayınca. Neyse işte dediğim gibi amacınız abi sizin burada para kazanarak bir şekilde kazı yaparak falan para kazanmanız ve arkadaşlar buraya var ya ciddi güzel tuzak kurmuş ha. Direkt böyle hani lambert diye atlayabilirsin de. Amacınız sizin arkadaşlar para kazanarak kendi ekipmanlarınızı falan yükseltmeniz, kendinize daha iyi ekipmanlar yapmanız ve serverda daha üst kademeye çıkmanız. Şu an görüyorsunuz serverda sadece 9 kişi var. Zorbey'den izin alırsam linki videoda paylaşacağım. Siz de bu server'a girip oynayabilirsiniz. Server premiumlu, hilenin önüne geçmek amacıyla böyle yapıldı ve arkadaşlar hani burada itemlarınızı kastınız. Üstünüze başınıza adam akıllı zırh çektiniz. Benim gibi donatlet dolaşmıyorsunuz da atıyorum elinize işte hani iron set falan yaptınız abi. Elinizde güzel bir kılıcınız falan filan var. Hani babacım gidersiniz ormanda. Orman PvP kapışma alanı, tamam mı? Ormanda arkadaşları mıhlarsınız abi. Yani kendi gücünüzü gösterirsiniz. Aynı zamanda serverda şey de var abi. Hani benim çok fazla vaktim yok. Ben girip direkt kapışmak istiyorum. Direkt kapışmaya dahil olamaz mıyım falan derseniz de Hani VIP sistemi de var arkadaşlar. Aynı zamanda Zorbey'in bu server'ı devam ettirebilmesi için, hani bu ortamı koruyabilmesi için de gerekli bir şey bu VIP sistemi. Hani 5, 10 ve 15 liralık VIP paketleri var. Onları satın alıp direkt kendinize paket alabiliyorsunuz. Hani atıyorum benim gibi işte ben şu an ne kadar para yapmışım abi? 887. Benim gibi böyle para kazmaya uğraşmazsanız da direkt kitle başlarsınız abi. O da mümkün. Buradan topladığınız ham maddelerle kendi base'inizi falan da yapabiliyorsunuz. Ben fazla hakim değilim abi işin açıkçası konuya. Ama gerçekten işini çok hakkıyla yapan insanlar var. Hatta spawn'da falan bir gezinti yaparız abi. Şu para 1000 olsun, ben duracağım zaten. Bu ham maddeler bir saatte bir yenileniyor abi. Haberiniz olsun. Saatte bir burayı tam görebilirsiniz zaten. Çok fazla yoğunluk olmuyor genelde. Her neyse abi, biz buradan paramızı kastık. 1000 para yaptık ya abi. İşte buradan bak para karşılığında X alabiliyorsunuz abi. Anladım. Buradan para karşılığında pickaxe alabiliyorsunuz arkadaşlar. Misal 1500 para karşılığında diamond pickaxe alabiliyormuşum. Zorbey sağ olsun bana torpil geçti. İlk girdiğimizde bana attı bu kazmayı. Bu kazma bende olduğu gibi duruyor. Ya da taş alabiliyorsunuz abi 16 karşılığında. Almak için sağ klik mi yapıyorduk? Bozdum mu ayol? Bozdum mu şimdi? <laughs> Galiba bozdum usta. Almak için sağ klik mi yapıyorduk, sol klik mi yapıyorduk abi? Satmak istiyorum ben. Satmak için vuruyorduk galiba. Alıyor muyum, satıyor muyum ben şu an? Galiba satıyorum. Aynen 1045 olduğuna göre galiba satıyorum abi. Almak için ne yapacağım? Almak için de yukarı mı tıklayacağım? Anlayamadım. Anlayamadım. Burası galiba full satmak için mi abi? Ben diyelim ki abi taş almak istiyorum. Nasıl alacağım taşı? Ulan bilip bilmeden oynayınca ne kadar kötü oluyor ya. Babuş nasıl alacağım? Taş, taş. Burası sel. Bunlar buy. Tamam tamam anladım. Burada sadece taş satılıyor abi. Taş almak için de markete gideceğiz tabii. Dur. Warp market. Ben biraz kereste gibi oynadığımdan dolayı. Bancuradek. Saygıyla anıyoruz. Dünyada ban atan ilk insan. Ozan her yerde. Sadece Twitch chatinde değil. Ozan her yerde abi. Lem Warp Market dedik. Ha, markete de düzenlemişler. Market kuralları. Bak server sorumluları benim kafalarda burada abi. Şu taçlı arkadaş kim bilmiyorum. Neyse abi bak buradan da alım yapabiliyoruz galiba. Aynen. 16 tane alıyoruz. 200'e, patatesi 200'e alıyoruz. 100'e satıyoruz da. Satışın nasıl olduğunu bilmiyorum dediğim gibi. Düşük bir şeyler de deneyelim abi. Kurabiyeyi sadece satın alabiliyoruz. Elmayı sadece satın alabiliyoruz. Biraz elma alalım misal.
Ha tamam. Sağ klik. Sol klikle satıyor, sağ klikle alıyor. Neyse, anlamış oldum. İşte dediğim gibi abi buradan gereken itemlarınızı falan alıyorsunuz. Kendinizi geliştiriyorsunuz babuş. Gereken şeyleri. Gold Nugget. Bak Gold Nugget'ı arkadaşlar araklamış abi. Gold Nugget'ı araklamışlar. Dur Pataküte'ye söyleyeyim bari sohbet ayarları. Saydamlı bir %100 yapayım da. Pataküte dostum. Marketteki Gold Nugget'ı araklamışlar. Haberin olsun. Abi adamlar Gold Nugget'ı araklamış abi. <laughs> Gold Nugget yok ortalıkta. Jamirio geldi. Üst kata çıktı. Abi adamlar Gold Nugget'ı araklamış ya, yemin ediyorum. <laughs> Ay. Basıp almışlar abi. Buradan da işte kılıçları falan alabiliyoruz abi. Misal ben 1000'e diamond kılıç alabilirim ama almayacağım çünkü para kıymetli. Burada kendi setinizi yaptınız falan, dizdiniz. Selamun aleyküm. Dizdiniz abi misal, gidin ormanda kapışın. Koymayı unutmuşuzdur mu? Bence aldılar abi. Bence arakladılar. <laughs> Ben arakladıklarına inanıyorum. İyiyim babuş. Sizden ne haber de? Oo, adamlar setleri falan dizmiş abi. Biz ezik kaldık arkadaşların yanında. Ben sizin yanınızda <laughs> ezik kaldım ya. Fotomu canını yerim tabi. Nasıl yapıyoruz? Ne tarafa bakıyoruz? Niye shift'e basıyorum ben bu arada? Yukarıda benim görmediğim bir şey mi var abi? Bayan skinli arkadaş aslında içime girmese birazcık daha rahat hissedeceğim de kendimi. Cansınız abi, cansınız. <laughs> Bayan skinli arkadaş pek girmese rahat edeceğim de. Ben buradan bir ufaktan kaçıvereyim abi. Bunlar ne bilmiyorum. Bence o Gold Nugget'ı araklamışlar ama. Bence araklamışlar. Mesela ben de Diamond'ı araklayayım. Oğlum ben araklayacaktım onu ya. <laughs> Ben araklayacaktım ya. Ben düşürmüyorum abi. Ben araklayacaktım. O Diamond'ı yerine koyar mısın? Pataküte beni dövecek sonra. Hah, teşekkür ederim ya. İşte nazik cömert insan. Koyalım yerine. Tamam oldu da bitti maşallah. Adam üstüme diamond atıyor. Abi üstüme niye diamond atıyorsun? Bana gelmiyor ki. <laughs> <laughs> Bana gelmiyor babuşum, sağ olasın. Bana gelmiyor abi. Ben zaten chat'i kapatacağım birazdan. Ben bir kaçayım abi. Warp orman. Warp ormana kaçalım. İşte abi bu orman da PvP alanı babacım. Abicim benim diyalarım falan değil ya. <laughs> Onlar senin dostum. Buradan ormana açıldınız abi. Çıkabilirsem inşallah. Buradan ormana açıldınız. Ormana kendi base'inizi falan da yapabiliyorsunuz. Yerdeki eşyalar da siliniyor bu arada. O arkadaşın diamondlar yerde kaldıysa vay ki ne vay yani. Vay haline. Biraz uzaklaşalım abi. Ormanda kendinize gizli bölge yapabilirsiniz abi. Gizli yerler yapabilirsiniz misal. Kendi klanınızı falan açabilirsiniz. Ben şu an Zorbey'in klanındayım galiba. Zorbey'in klanı neydi? Ottoman mıydı? Neydi? Ben Zorbey'in klanındayım. Neyi kabul edeyim babuş? Aha koyun sesi geliyor. Aha iskelet. Dan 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 dan. Aha iskelet. Gel bakayım. Gel bakayım. Seni şöyle bir aşağı atalım diyecektim ki. İskelet havada durdu galiba. Yok, havada durmadı. Bir ara öleceksin mi? Uyucum. Öldü abi. Öldü nihayet. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim öldüğün için. Ya buradan materyal toplayıp satmayı da tercih edebilirsiniz aslında. Aynen abi, madene falan girelim kendimize. Niye gidip satın alalım ki gold nugget'ı falan? Ya da kömürü mömürü. Gidelim kendimiz kazalım abi. Eski usul, eski yöntem. Bu serverda kömür yok mu? Var abi. Var. Hem de tam benim önümde var kömür. Bu arada arkadaşlar ben hani job olaraktan, iş olaraktan kazıcılığı seçtim ya. Base'de olmasam bile herhangi bir yerde kazı yaptığım zaman ben yine de para kazanabiliyorum. O konuda da bilginiz olsun yani. Güzel güzel bir etrafta dolaşıp survival'ımızı yapalım abi. Seni operatör yapamam çünkü yetki benim değil. Ama bunu yazmam lazım tabii ki duymadığın için. Babuş, seni operatör yapamam. Server benim değil. Server benim değil zaten abi. Server zor beyin. Ya ben misafir olarak gelip oynuyorum yani. Tamamdır abi. Şöyle birkaç tane çubuk yapalım. Bu çubuklarla meşale yapalım. Zaten her önümüze geleni operatör yaparsak eğer evin yolu bulunmaz, öyle değil mi? Ben şu sohbet ayarlarından sohbeti kapatayım abi. Kendimiz bir oynayalım. Saydamlığı full'e çektim.
Bakalım ya, şerit maden yapıp acaba diamond bulmaya falan mı çalışsak? Şerit maden yapıp diamond bulmaya da çalışabiliriz. Ya da diamond kılıç alıp warp ormana gelen biriyle kapışmayı da deneyebiliriz ama o kapışma sonucunda ben Pertingen Straße olurum muhtemelen. Benim pertemi çıkarırlar abi. Warp ormana gelen fazla adam yok ya. Ve muhtemelen zaten serverdaki diamondları falan kurutmuştur elemanlar. Acaba kuruttular mı? Bulabilir miyiz ki bir şeyler ya? Çok merak ediyorum gerçekten. Ha tamam, bu arada ben oyunun sesi geliyor mu gelmiyor mu ondan emin değildim de. Babacım şöyle doğal maden bulursak eğer doğal madende daha güzel iş yapabiliriz diye düşünüyorum ben ya. Ama yapay maden olmayacak, böyle doğal bir maden. Oh mantarlar falan, mantar güveç yapıp karın doyurmaya. Keşke param var, adam akıllı bir şeyler alsaydım ya. Daha güzel olabilirdi adam akıllı bir şeyler alsam. Bu arada arkadaşlar kusura bakmayın, modum birazcık düşük, hafiften uykum var gibi, yani var gibi de yok gibi de. Aha galiba bir yarık gibi bir şey bulduk abi diyecektim ki bulamamışız. Eleman buraya ocak falan kurmuş. Ocak boş. Bir yerde sanki ben bir ses duydum gibi. Neyse güzel uzaklaştık. Bizim klan mekanları falan. Ya da abi boş ver bak. Biz şimdi ben zaten hayatta bulamam abi diamond diamond falan filan. Bu ne abi? Bakar mısın? Biri bir ev gökdelen gibi bir şey yapmış. Önce oraya gidelim, ona bir bakalım. Ondan sonra oraya baktıktan sonra belki bir gömü mömü buluruz. Oraya baktıktan sonra da ben size serverdaki yapıları göstereyim. Buradaki yapılar sizin eskiden yaptığınız serverdaki yerden alındı abi. Hani Zorbey zaten bunu size söylemiştir. Oradan aldı, bu server'a taşıdı. Bir anı olsun, bir hatıra olsun diye. Burada zamanında güzel bir şeyler varmış ama sanırsam arkadaşlar burayı yok etmiş abi. Sanırsam patlatmışlar usta. Neyse ben o zaman spawn'a gidip size yapıları göstereyim abi. Zaten girişte Türk bayraklarını görüyorsunuz. Gayet güzel tasarlamışlar. Biz Minecraft Multiplayer Survival serisinde bir şeyler yapmaya çalıştık. Ama mahvettik. Şu yanda güzel sade bir evimiz var. Şu soldaki de cami galiba arkadaşlar. Tam emin değilim ama camiye benziyor. Hafif minareleri falan. Kubbesi de varsa yukarıda. Güzel ama ya gerçekten sizin tasarımlarınız falan hoş. Güzel gözüküyor evin içi dışı falan. Bak bu misal sadeliğiyle ön planda. Sadeliğiyle güzel. Gerçekten camiyi güzel yapmış arkadaş. Şatafatlı yapmış. Abdest alınan yer dediğine göre burası cami abi. Muhtemelen cami yani.
Bak şurada çok güzel bir ev var. Şurada Furkan'ın koyunları var. O Furkan'ın koyunlarından oraya da gideceğiz abi. Şurada çok güzel bir ev var. Burası da bu arada şey alanıydı galiba. Bizim... Yok. Burası bir alan değil abi. Burası ne yahu? Ha, kaktüs çiftliği. Ama muhtemelen ben bunu çalıştırma yetkisine falan sahip değilimdir abi. Çünkü bura benim değil. Kaktüs çiftliği. Bu ne usta? Hoş geldiniz falan filan yazıyor. Buraya da bir şeyler taşınmaya çalışılmış. Ha bu o sadeliğiyle ön planda olan evde ev mi diyeceğim, değil. Havuzumuz mavuzumuz da var abi. Süper. Niye tırnak işareti babuş? Şuradaki eve bakalım abi. Buradaki de çok güzel duruyor. Ya ben buradan tasarımlar alıp aslında kendim de yapmaya çalışabilirim de gerçekten üşeniyorum ve beceremeyeceğimden endişe ediyorum. Burası da gayet güzel yapılmış abi. Buranın alt katı var. Alt katı bildiğiniz sinema salonu gibi abi. Hakikaten güzel yapmış. Bildiğin sinema salonu gibi alt katı ya. İnanılmaz abi. Şuradan çıkınca nere? Bura nere bilmiyorum. Bilet gişesi mi abi? Bir de buranın üst katı olması lazım ha. Bir de buranın üst katı olması lazım. Üst katı boş ama güzel tabii ki her zamanki gibi. Ve üst katın balkonu. Ya gerçekten arkadaşlar sizlerin tasarımları falan daha bir güzel, daha bir hoş. Ben bu kadar güzel tasarımlar yapamıyorum. Hani sizlerin tasarımlarını izlemek de hoş abi. İzlemek de güzel. Bu server'a bir canlılık gelirse hoş olur aslında ya. Düşünsene ormanda çıkmaya falan çekineceksin. Ben bir ara oynadım Minecraft'ın bu tarz serverlarda. Cidden sunucudan çıkmaya falan çekiniyordun abi. Bu ne usta? Bu ne? Arkadaş bayağı büyük bir şeyler yapmış. Ölücülük is coming? No. Olmadı. Galiba ben kurucu olduğum için alabiliyorum ya. Ama şu an ben kurucu modunda değilim. Ve burası neden boş hiçbir fikrim yok. Bak buralarda bir şeyler vardır abi. Şu üstünde ne olduğuna dair bir fikrim yok. Seke seke bir hal oldum bu arada. Warp istek, warp ham madde. Işınlanmak için basınız. Warp istek nasıl oluyor abi? Warp. Lüzumsuz yere kullananlar ceza alır. İstek atın. Ha, bir tane bana veriyor buradan. Ben burada bir şeyler yazıyorum abi, atıyorum buraya ve warp istemiş oluyorum, öyle mi? Anladım. Güzel sistem. Babuş sen şunu geri al. Geri alamıyor. Niye? Çünkü ben kullandım. Muhtemelen bozdum şu an. Neyse. <laughs> Bastım, nereye geldim abi? Ham maddeye geldim. Ne oluyor lan? 21 dakikadır oynuyormuşum. Parayı çek dediğimde 123. Tekrar bastım abi. Bu bana mı gelecek? ATM var usta bak. ATM diye bir sistem var oyunda. 5 dakikada bir para alıyorsun abi. Merhaba Spast. Toplam zaman 0 mıyım? Parayı çek. Oğlum parayı niye çekemiyorum? Bu para zaten bende olan bir paraydı. Created Magnum BR. Warp ham madde. Başka nereler var ya? Bir saniye. Ünlem warp yazınca mı çıkıyordu? Yoksa direkt warp yazınca mı çıkıyordu? Aynen direkt warp yazınca çıkıyor bak. Orman. PvP var. Çölde PvP var. Portal Ender ve Nether'a gidiyor. Avcı pasif modda arenaya gider. Ham maddeye gider. Camiye gider. Spawn'a döner. ATM'ye gider. Ha. ATM'yi diyorum ya. Ben niye para çekemiyorum ulan? Ben bayağıdır buradayım. Bana niye para vermiyorsun? Üstüne mi basacaktım? Bozdum mu yoksa? Bozmuş da olabilirim ya. Çekinmiyor değilim abi. Çünkü bir şeyleri bozmak konusunda benim üstüme yoktur. Bak bir şeyler yap de iki şeyi bir araya getiremem. Ama bir şeyleri boz de üf, en sevdiğim. Rahatça kolay kolay bozarım abi. Ve Furkan'ın koyunları. <laughs> Tövbe yarabbi. Yüce koyunlar aşkına. Abi bak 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 arenada sen Furkan'ın yaptığına bak. Arenada yaptığına bak. Bunlar arenadakiler de koyun ha. Arenadakiler de koyun kıyafetinden galiba. Ben buradan nasıl geçeceğim? Galiba ortada kaldım. Kurucu olduğum için rahat rahat her şeyi bozabiliyorum. <laughs> Ama bozuk bırakırsam da bayağı bir... Ya Zor Bey bir şey demez aslında. Ha güzel güzel bak. Arena abi. Burası da arena girişi. Ve tepede bir koyun bayrağı var abi. Vay be Furkan, ne uğraşmışsın babuşum ya. Güzel olmuş aslında. Bir de ben böyle ahmak gibi sekmesem. Biri okçu yalnız biraz küçük olmuş abi. Okçu minik açmış. Türk okçularına eğitim veren koyun yeniçeri mi? Anladım babuş. İlk büyük koyun mabedi <laughs> ve yüce koyun ordu. Furkan biraz koyunla sıyırmış abi herhalde. Furkan'ın koyunlar tepeye gelmiş olabilir şu an. Koyunlar tepemde. Derler yani keçileri tepesinde diye. Furkan'ın da koyunlar tepesinde abi muhtemelen. Usta bu ne? Bildiğin herif residence dikmiş. Adam bildiğin residence dikmiş usta. Çanklarım yetmiyor lan.
Dur bakayım, dağ tepe aşıp gidelim. Aşıp gidebiliyorsak tabii dağ tepe aşıp gidelim. Bu büyük zıplamaya falan bayılıyorum ya. Ve az önce büyük zıplamam bitti. Babacım adam bildiğin gökdelen dikmiş. Kardeş selamun aleyküm. Fazla bozmadan, fazla elleşmeden. Abi bildiğin gökdelen lan. Vay be. Vay be abi. Bildiğin gökdelen. Peki bir şey soracağım babuş. İkinci kata, üçüncü kata falan nasıl çıkıyoruz biz? Sen bunu Allah bilir kaç katlı yapmışsın da nasıl çıkacağız yani? Abi çıkış? Arkadaş falan üst kata çıkacağımızı hesap etmemiş sanırsam. Ya da çıkmayın falan demiş herhalde. Kocaman residence dikmiş ya. Karşıdaki ne abi? Abi serverda çok güzel şeyler var dediğim gibi ya. Oynaması falan eğlenceli. Birazcık da hani PvP'si falan iyi olursa gider kapışırsın milletle. Ha burası market. Aynen babuş, burası marketti. Gördüğünüz gibi serverda fazla ping falan da yok abi. Şöyle yukarı çıkalım. Buradan item zımbırtılarını falan alabiliyoruz. Abi harbiden adamlar şuradaki gold nugget'ı almış ya. Hadi gold nugget yerine elma koyayım. <laughs> Abi gold nugget'ı araklamışlar ya. Bu ne abi? Ne yazıyor burada? Boya. Gold ingot. Ha gold nugget küçük olanlarından ya. Ulan küçük olanlarını niye araklasınlar abi? Gold ingot duruyor yukarıda. Adamlar gold nugget'ı ne diye araklasın? Bir saniye. Ne kadar abi bu, ne kadar? 200'e alınıyor, 75'e satılıyor. 300'e alınıyor, 100'e satılıyor. Zor Bey birazcık fiyatların pahalı geldi kanka. Diamond 500'e alınıyor falan. Anladım. Market, Clay. Bir üst katta ne var abi? Burada malzemeler falan filan. Burada neler var? Ha burada da temel şeyler galiba. Kum bir, sandstone'lar falan filan. Bunlar da işte base yapmak için, materyal yapmak için hatta ve hatta bir üst kat daha var abi. Bakalım bu üst katta ne varmış? Bu üst katta neler var? Kaktüs, huni, odunlar falan filan. Bir üst kat daha var. Bayağı büyük AVM gibi market yapmış abi adamlar. Iron X falan filan. İşte misal VIP paketler aldığınızda abi bunların hepsine böyle tek seferde sahip oluyorsunuz. Ünlem kit diyorsunuz. Hatta şöyleydi galiba. Ünlem kit. Tabi ünlem kiti göstermeyecek. Neden göstermeyecek? Ben bozdum bu arada ya. Galiba bozdum. Ünlem kiti neden göstermeyecek abi? Ünlem kit.
Ünlem kit başlangıç mı diyeceğim abi? Başlangıç. Ha bak, başlangıç kiti bu abi. Başlangıç kiti bu. Bunu herkese veriyor. İşte taş kazmadır falandır filandır. Şu üstünüzdeki deriden zımbırıklardır falan filan. Bir aylık bak. Bir aylık normal VIP 5 TL, Mega VIP 10 TL, Ultra VIP 15 TL. Ödeme yolu PayPal. Zaten abi gördüğünüz gibi Mega VIP, Ultra VIP falan yazdığınız zaman ya da normal VIP alsanız bile hani başlangıç itemları milletin tahtadan falanken siz direkt şeyden başlayabiliyorsunuz. Demirden başlayabiliyorsunuz. Sonra rahat rahat paranızı da kasıyorsunuz zaten. Ve burası da marketin üst katı ama bakım çalışması var galiba. Her neyse arkadaşlar, izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Benden bu bölümlük bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Sonraki bölümlerde görüşünceye dek esen kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.